Öyle demişler. Ben de olsam kargoyu vermem. Hani ürün bir gelsin elimize de bakalım, bir kargo ona göre gelsin.
Sitenin güvenilirliğine bağlı tabii.
Tabii canım. Hani e, başta H T T P denen bir olay var ya. H T T P S olayı varsa eğer, sonunda bir de S ve orada yeşil bir bölüm varsa o site güvenilir bir sitedir. Hem kredi kartı alışverişi için hem de yapacağınız e, dolaşım için, site içerisindeki dolaşım için H T T P S olan ve yeşil bir e, kutucuk içerisinde çıkan tarayıcınızda e, yeşil bir kutucuk içerisinde, dikdörtgen kutucuk içerisinde yazacak bu tabii ki de. Dikkatinizi illaki çeker. Bu site hem kredi kartı alışverişleri için hem de aynı zamanda sitedeki dolaşım için güvenilir bir site olduğunu kanıtlıyor. Her gün yeni bir bilgi işte, ne yapacağım? Alican? Alican yok.
Alican yok ya, her gün o veriyordu abi.
Evet, Ali var.
Ben de veriyorum arada sırada.
Müdahini.
Evet.
Evet.
Takip ediyorum sürekli yani.
Mesela.
Mesela şu anda birden sorunca gelmiyor abi öyle de.
Bununla ilgili bölüm yapacağız sana ama.
Tamam o zaman araştırıp geleceğim ya.
Oo, olmaz. Aklında olmaması lazım.
Niye anında mı soracaksın abi?
Evet.
Tamam öyle yine çalışıp gelirim.
Şimdi. Şimdi.
Facebook dünyanın en kalabalık üçüncü ülkesi olurdu ülke olsaydı. Daha önce söylemiştim ama olsun.
Bu mu yani?
Bu abi.
Of of. Çin var. Çin bir...
Hindistan sonra Facebook.
Ne? <laughs> Kıyaslama bu yani. E tamam da Çin'den, Hindistan'dan e, insanlar da var onun içinde.
Facebookistan. Nasıl abi?
Çin ve Hindistan'dan da insanlar var o kullanıcılar içerisinde.
Ya olsaydı demişler.
Onları çıkartırsan bildiğin Türkiye zaten. <laughs>
O da bir gerçek tabii.
Yani onu bir çıkar. Ganj Nehri'ne gitmeyenler.
Hintliler de çok takılıyor Facebook'ta ya.
Nasıl?
Hintliler de çok takılıyor Facebook'ta işte.
Niye? Hayırdır? Araç, aramalarını artık o yöne mi çevirdin? Ne yaptın? <laughs> Valla Türk kızları falan öyle bir yere mi çevirdin?
Yo abi hani öyle bakmıştım biraz da hangi ülkeden daha çok kullanıcı var falan diye.
Hangi ülkeden var?
Hindistan işte evet.
Hindistan. Evet, nehire gidiyorlar önce bir çamaşır derken sonra hemen Hindistan'ın para birimini biliyor musun?
Tabii. R ile başladı sanırım.
Hindistan'ın para birimini biliyor musunuz?
Rodi miydi?
Ben bilmiyorum.
Hindistan'ın para birimini bilmiyorsunuz. Öyle mi? Hindistan e, o nehir özellikle çamaşır yıkamada ve kül atmada. Yani yak- yakılıyor ve kül gidiyor ya.
O zaman Hindistan'la ilgili bir bilgi daha verelim.
Evet.
Ee, orada öyle bir duman varmış ki abi çok zararlıymış yani.
<laughs> Bu mu yani bilgi?
Onu soluduğun zaman akciğer kanseri olma olasılığın çok yüksekmiş yani bir iki sene içerisinde. Hani hiç alışkın olmazsan.
Hiç alışkın olma ama hani anadan doğma olursa nasıl olsa çekiyorsun hiç.
Ya tabii o, o alışkın bağışıklık kazanmış.
Aa, Kaz Dağları'na gel, adam Kaz Dağları'na geliyor pert.
Yara o zaman yararlı.
<laughs> Oksijenden ölüyor.
<laughs> Fazla temiz oksijen alınca alışkın değiliz biz diye adam gidiyor buradan.
Tabii.
Düşünsene öyle bir şey. Rupisi bu arada Hindistan'ın para birimi.
Rupi demiştim ben ama Rupisi de varmış.
Rupisi. Evet, site, sitesi de var. Sisi de var. Rupisi. Ya para birimi. Bir, bir lira kaç rupisi yapıyor biliyor musunuz? Bir lira.
on beş falandır herhalde.
Bir lira kaç rupisi yapıyor gençler?
Yedi.
yedi.
Çok kesin konuştun ama.
Attım.
En sonki ziyaretimde yedi idi.
Bayağı takip ediyor abi. Rupisi takip <laughs> ediyor.
Ya şimdi, <laughs> e tabii şimdi bu kur değişmiştir.
Düşse de alsak diye bakıyor falan.
<laughs> Tabii.
Nasıl?
Değişmiştir.
Siz kaç senesinde takip ettiniz?
bir lira, bir Türk lirası. <laughs> Ne oldu? Ne oluyor bir dakika. Ne, ne oldu ben kaçırdım?
Ya ben dedim ki hani kaç senesinde takip ettiniz Rupisi'yi? Kaç para aldık aldınız falan filan, ona güldü herhalde.
Ha. Bir e, Türk lirası otuz bin yüz yetmiş yedi rupisi ediyormuş.
Oo, o zaman.
Üf, diyorsun da sanki orada para birimini biliyoruz ne kadar.
Hani buradan gittik abi.
otuz bin diyor ya.
Bayağı zenginiz herhalde orada.
Yani nereden biliyorsun ekmeğin orada aslında on beş bin rupi olduğunu, rupisi olmadığını?
Ama iyi para abi.
Nasıl? Çok gelince değil mi?
Güzel para abi.
İnsana böyle dolu dolu geliyor. otuz bin ya falan diye.
Bir araba alırız herhalde orada.
Abi o paralar çok büyük orada. Hani bildiğin çerçevelik böyle şey gibi fotoğraflar gibi ya.
Tuğla boyutunda.
Aynen aynen yani A dördün yarısı. Hani <laughs> adamlar ekstra bir kesici.
Ondan bu kadar değersiz işte abi. O kadar kağıt <laughs> harcıyorlar.
Adamlar şimdi matbaa makinesi şey matbaadaki makine yani özel bir kırım şey bölümü koymamak için A dört zaten. <laughs> Parayı, parayı basıyor ortadan kesiyorlar.
Bas kalsın baba.
Parayı basıyor ortadan kesiyorlar.
Ama o paraya resim koy koy bitmez. Kim bilir ne resmi <laughs> yazı.
Fotoğrafçıları varmış şimdi onların. Ha, ciddiyim bu konuda. Fotoğrafçıları var. Ee, her e, ay yarışma yapılıyor.
Yıl mı?
Her ay e, yarışmada birinci olan e, birinci demişim ya. İlk yedi kişiye o para birimlerinin üzerine fotoğraflarını koyuyorlar. Bunu biliyor muydunuz?
elli kuruşluk rupi, bir kuruşluk, bir liralık rupi.
Yani mesela onuncu olduysan en düşük parayı. Mesela bizim örnek veriyorum kaç liradan başlıyor? beş liradan başlıyor. Bizim beş liramıza onun fotoğrafını koyuyorlar. Çektiği fotoğrafı. Yani birinci olduysan iki yüz liraya koymuş oluyor.
Güzel hikaye.
Nasıl güzel hikaye.
Bravo.
İnanmadın mı yani?
Hayır.
Neden? Bununla ilgili araştırma yapan Ezgi. Bunu bize geçtiğimiz haftalarda Ezgi söyledi.
Evet, duymadın mı?
Ya?
Hayır, hiç şey duymadım. Yoktum
Çünkü yok.
Duyma işte bir de böyle bir duyuyormuş, biliyormuş gibi ayak yapıyor.
geçen hafta, evet. Yok, yoktum ya ondan.
Bir dakika beni kandırma.
İşte.
Güzel hikaye.
<laughs>
<laughs> Ya,
Ya öyle bir şey var Hindistan'da.
ilginç.
Nehirin e, hikayesini biliyor musun? Ali anlatsın onu da sana. O gün konuş.
Ee, şimdi o nehirde e, onların dediklerine göre onların birçok tanrıları var. O tanrıların bir çocuğu olmuş. Çocuk hani ilk doğduğunda çamurdan doğduğu için çamurlumuştu. Şimdi.
Çamurlumuştu.
<laughs> Ondan sonra nehre girmiş çocuk. O nehirler ondan sonra öyle gri akmaya başlamış. Ganj Nehri. Hani çamurlu akmaya başlamış.
Evet. Her gün yeni bir.
Şu an çamurlu mu akıyor yani Ganj?
Çamurlu akıyor abi.
Neden?
O çocuk çamurlu yıkanmış orada. Oradan insan doğmuş.
Ondan böyle.
Ondan renkleri de öyle onların. Ona inanıyorum. <laughs>
Peki şey, e, bir felsefecinin bir sözü vardı. Aynı suda iki kere yıkanamazsın diye. O
O da ondan. Hani renk değişmez ya abi. O bir daha rengi değiştiremeyince iki kere yıkanmamış sayılıyorsun.
öyle mi?
Onlar öyle inanıyor.
<laughs> Çamuru da olsa fark etmiyor mu yani?
Tabii rengi değişirse bir daha yıkanmış oluyorlar işte.
Ha, anladım.
Kıyametin de böyle kopacağına inanıyorlar aynı zamanda. Bir çocuk daha gelecek, o yıkanacak, suyun rengi bir daha değişecek.
Su değişti mi?
Öyle yok olacakmış.
Bu de şimdi o çamurlu suda e, çamaşır yıkıyorlar bunlar.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Onların belli mesaileri var. Hani e,
Tabii bir ile iki arası <laughs> çamaşır yıkıyorlar abi.
bir ile iki arası.
Evet.
bir ile iki arasında olmasının sebebi?
Ben gittim gördüm çünkü orada.
Gezdin.
Tabii.
Gezdin yani. Hadi ya.
Gezdim abi. Ondan böyle bu kadar bilgi sahibiyim Hindistan hakkında.
Vay, müthişsin ya.
Tabii.
Kim gezdirdi seni orada?
Bir abimiz vardı, onun vasıtasıyla gittik. Sağ olsun.
Adı? Adı?
Ee, Fat, Fet, Fet, Fatih, Fatih abi.
<laughs> Fatih abi. Ne yaptı orada?
Evet.
Ne yapıyor Fatih abi orada?
Orada işte o şey açacaktı. Parfümcü dükkanı açacaktı.
Evet.
Onun yardıma gittik işte, yerleştirdik geldik abi.
Hmm, şey parfüm değil mi? Doldurma parfüm.
Doldurma parfüm.
Doldurma güzel. Kolonya mı basıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Tütün kolonyası.
Tütün. Tütün kolonyası. E, içine ne bileyim işte vanilya dökünce vanilyalı.
Hı-hı. Tabii. O Ganj Nehri'nin kokularından bulmaya çalışıyor. Onları gönderiyor Türkiye'ye. Türkiye'de doldurulup gönderiliyor tekrardan.
Hadi canım, o kadar pazar büyük yani.
Tabii abi. Büyük büyük.
Vay be. Desene yani bizde ne işine hangi deterjan işine girsek tutmaz mı?
Tabii bayağı köşe bir dükkan kapattı oradan. Vallahi yıkanmıyorlar pek abi. Çamaşırları yıkıyorlar.
Tutmaz diyorsun yani.
Tutmaz abi. İki kere yıkanmıyorlar çünkü onlar.
İki kere yıkanmıyorlar. Dün kim birisi bir şey açalım falan diyordu. Ben nerede de... Ha yok, bir arkadaşa konuşurken denk gelmiştik. Alakasız. Alakasız geldi biraz. Nerede demişim, biraz error verdim ya. Ama güzel. Ee, deterjan işine belki girilebilir aslında yani orada.
Hani orada bir yıkanma, yani insanların göz önünde yıkanıp onları bir teşvik edersek neden olmasın abi?
Gözün. <laughs> Biz ikimiz yıkanacaksak. Biz ikimiz yıkanacaksak sıkıntı var yalnız.
<laughs> Olabilir abi, neden olmasın?
Ama orada utanma diye bir şey yok şimdi.
Ee, yok.
Anlatabiliyor muyum? Hani girdin oraya hadi bakalım falan diye çıkartıyorsun böyle üstü başı. Anlatabiliyor muyum? Birbirine nasıl?
Bir de Hint şarkısı patlatırız abi, dans ederiz falan. Hani şeye, koreografiye dökeriz bunu.
Hint şarkısı.
Daha çok ilgi çeker.
Ama ha... <laughs> hangi hangi şarkıyla dans edeceğiz? Ama bizim kültürümüzü götürmemiz lazım şimdi bizim oraya.
O zaman fesle yıkanırız. Hani fesle.
Ne, neyle? Hayır canım. Hayır, bizim şarkımız olması lazım. Hani bizimle alakalı bir şarkı.
Ha, leblebi olabilir Funda Arar'dan o zaman.
<laughs> Hayır. <laughs> Buzlu badem de olabilir yani. Oradan gidiyorsan eğer. <laughs> Hayır, şeyden bahsediyorum. Yani e, oradaki hangi şarkıyla yıkanacağız ki?
Ha, o hani senin bir sevdiğin bir Hint şarkısı vardı abi. Neydi, arabada dinliyorduk sürekli.
Bir dakika, arabada, benim arabada Hint şarkısı mı var?
Var abi, güzel. Hatta üç Idiots'te de çalıyor.
Neydi?
üç Salak diye bir film var yani. Hint filmi.
Allah Allah. Ben bilmiyorum ya.
Bir şey yap da o da o şarkı da olabilir mesela.
O şarkı da olabilir. Hmm, düşüneyim düşüneyim bulamadım.
Tamam.
Bulamadım. <laughs> Bulamadım şu an. Şimdi orada yıkanacağız mı?
Evet abi, oraya işte yıkanma psikolojisini yayacağız tekrardan.
Evet.
Hani insanları yıkanmaya teşvik edeceğiz.
Yıkanmaya teşvik edeceğiz insanları.
Sonra daya iki rupiden.